Peygamber Efendimizin Veda Hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Veda hutbesi mi? Şu an aklıma gelmiyorum ya.
Peygamber Efendimizin Veda Hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Vallahi iki şey nedir ya? Hiç bilgim yok ya, beş bilsem. Yani hiç bilgim yok.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Peygamber Efendimizin Veda Hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
İki şey.
Sizlere iki şey bırakıyorum. Bunlara uyarsanız sapıtmazsınız diyor kısaca.
Biri Allah'a inanmak. Yani Allah'a, peygambere inanmak. İki şey ne? Şimdi tam şimdi hatırlayamıyorum ya.
Allah kadınlara emanet etmiştir. Onu biliyoruz. Başka?
Veda hutbesinde Peygamber Efendimiz size iki şey bırakıyorum. Bunlara sıkıca sarıldıktan sonra sapıtmazsınız diyor. Acaba o iki şey nedir?
Nedir acaba?
Namaz ve Kur'an mı acaba? Namaza ve Kur'an'a.
Namaz değil.
Kadınlara sahip çıkılması gerektiği hakkında söylüyor. Gerisini hatırlayamıyorum ya şu an.
Peygamber Efendimizin Veda Hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Faiz ayaklarımın altındadır.
Bunu mu demiştir veda hutbesinde?
Veda hutbesinde daha birçok şey demiştir. Kardeş olunuz gibi. Ama en çok toplumumuzda eksik olan kadınların emanet olduğu ve çok fazla faizin her yere girdiğidir.
Peygamber Efendimizin Veda Hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem size iki şey bırakıyorum. Onlara sarıldığınız sürece hak yoldan sapmasın. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı, son mesajı ve sünnet-i Nebi, Peygamber Efendimizin sözleri, fiilleri ve tasdikleridir. Ki bu da bir manada Kur'an'ın gayrı metlu, okunmayan Kur'an'dır. Yani Kur'an'ın zaten sevgili Peygamberimizin hayatı tercümesidir. Yani bana Kur'an'la beraber bir Kur'an verildi. Bugün ümmetin en büyük sorunlarından birisi Kur'ancı anlayış ki bu oryantalistlerin en büyük hilelerinden birisidir. Peygambersiz bir İslam bugün ümmeti maalesef bu sıkıntılı duruma düşürmüştür. Allah Teala ümmete birlik beraberlik versin. Efendimiz'e layıkıyla ümmet eylesin.
Teşekkür ediyoruz. Peygamber Efendimizin Veda Hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Birisi Kur'an, birisi de sünnet.
Çok teşekkürler, sağ olun. Peygamber Efendimizin Veda Hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Biri sünnetim, biri de Kur'an-ı Kerim.
Evet. Size öyle bir şey bırakıyorum ki bundan ayrılmazsanız sapıtmazsınız diyor, değil mi?
Kur'an-ı Kerim'i öğreneceğiz.
Evet.
Açıklamasını ona uyacağız. Bir de sünnete.
Evet.
Sünnet çok önemli. Oh, sünnet ile neler görürsün, neler yaparsın. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ ol teyzeciğim. Peygamber Efendimizin veda hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Güzel soru.
Çok güzel soru.
Neydi ya?
Ne bırakmıştır bize Peygamber Efendimiz?
Veda hutbesi.
Eğer bunlara sıkıca sarılırsanız sapıtmazsınız diyor.
Kur'an-ı Kerim.
Evet, birincisi Kur'an-ı Kerim.
Sıkıca sarılırsın. Kelime-i şehadet mi? Sıkıca sarılırsan.
Biri Kur'an-ı Kerim, diğeri
Namaz kılmak.
yok. Sünnet.
Sünnet.
Peygamber Efendimizin veda hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
İki şey. Bir tanesi Kur'an, bir tanesi sünnet-i Peygamberimiz.
Evet. Kur'an ve sünnettir, değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Peygamber Efendimizin veda hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Bilmiyorum ki ya. Bilemedim iki şey.
Teşekkür ediyoruz. Size soralım amcam. Peygamber Efendimizin veda hutbesinde bizlere bıraktığı iki şey nedir?
Birisi benim sünnetim, bir de Kur'an.
Evet.
Buna sarılırsanız diyor, yani istikamet sapmaz diyor.
Doğru. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. YouTube kanalıyız biz. Sosyal medya kanalı.